Allah dur.
İzliyoruz.
Gel Allah'ını seversen.
Dur şimdi burada bilerek durduruyorum. Şey diyeceğim. Şubat <laughs> Mafik senin Allah belanı.
Bir bunu aldım. Bir bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bir de bunu aldım.
Bir de bunu al.
15 set deyip niye 5 tane aldım diye.
Ben de bunaldım.
Bak T-Rex var. Yere girmiş o.
Oğlum bunlar...
Birader. Biliyorsunuz besin zinciri, mesin zinciri. Artık yapmayın lan! Artık yapmayın lan!
Ne demek şu an sen?
Sallama umarım yanlış duymuş.
Efendim kanka? Rauf video oyunun yayınından geliyormuş Rauf'un sesi. Ben de Rauf geldi bir şey diyor sandım. Oha. 24K mı? Abi normal o izleyici. Chat. Takılmayın abi, o bizim normal izleyicimiz.
62 olduk abi, 62
O birazdan oyuna geçince daha da yükselir, 50K oluruz. 62. O bir tık normal değil.
Bir sıkıntı var şu an.
Evet, bir sıkıntı var. Onu 24'e çeksene Samet. Çok belli oldu. Eta Fox. Merhaba Ferit, bir bakar mısın? Mükemmel çalışmak. Bakacağım abi.
Hamur gel oğlum buraya. Gel.
Şu halimize bak ya, ibneler parçaladı bizi.
Bak abi. Az smoke çöz ya. Vuramaz. Siksen vuramaz.
Tamam, Vuramazsın.
Ananı sikeyim, HS attım.
Sikmeseler bari. <laughs> Amına kodum çocuğu bir de headshot atıyor AWP ile. Smoklu ya. Yalana bak. Hop buraya koydum.
Abi Efe sen bayağı biliyorsun ki bu oyunu.
Ben biliyorum oğlum, sen bekle.
Lan amına kodumun deli soykası. Git. İkide bir buraya gelme lan.
Eda değil mi o? Ne oluyor abi burada?
Amına koyayım, öteki dünyaya gittik geldik.
Ödüm patladı Allah'ın belası. Abi yani...
Mender mi kimler mi kim lan o? Ben ne bileyim, onu nereden çıkardınız lan? O nereden çıktı? Kimden ne disi?
Dön lan oğlum, dön arkanı.
Yapmış.
Dön lan. <laughs> Melisa kapat kulağını. Yersin böyle dinozor yarrağını.
Bir bomba daha.
Bana geldi bomba nasıl?
Bir tane daha bomba. Player bu.
Ferit'in yayınlar çok küfürlü
Bir tane daha bomba. Öldüm.
Allah kahretsin. Şu hareketten sonra bu pas mı gerçekten peki?
Rammus'un şu bakışa bitiyorum ya yayınlarda. Böyle bakıyorum. <laughs> Çok iyi ya.
呢度係邊度啊？嘉慧咧，我哋快啲揾埋嘉慧，一齊離開呢個爛鬼地方啦！
Dozlar alınıyor, dozlar alınıyor. Ya, oğlum adamın... Sonradan ayıktım.
Bombayı yediler, bombayı yediler.
Oy 107.
Oy 103. Charger. Önünde Charger var. Vur bunu.
Kanka, ne güzel eğleniyorduk. Şuraya bak ya.
Çok Tamam geri çık, geri çık.
Elstar var bir tane.
Üste Eren, üste üste üste.
Nereye gitti? Of o çok yedi. O çok yedi.
Eren.
O neydi? Bir dakika.
Of o çok yedi. O çok yedi Kanka.
Eren.
Ne demek teki?
Tek gaming Eren.
Kimse fark etmemiş Allah'tan.
Eşe Ferit düştü.
Yapma.
Şu an fark ettiniz.
Dağlı ol Eren. Dağlı o iti. <laughs> House.
Aa roller coaster varmış lan gerçekten.
Hemen geliyorum BRB.
Nereye lan? <laughs> Crash yediğimiz yere bak ya.
Geri çık.
Eren'le bitiriyoruz şurada oyunu. Bitiriyoruz ya.
Harbiden ya.
Kanka adamı görüyorum. Bak üstte Eren diyorum. Kafamı çeviriyorum. Üste üste. Şaka gibi ya. Oha. <laughs> O ne lan?
Oğlum kafasından sekti lan kadının.
Dur dur çek. Yazsın bir.
Bakayım.
Çok iyi.
Antepli Antepli. Soru neydi ki?
Soru en sevdiği oyun filmi.
En sevdiği oyun.
Halk oyunu yazıyor.
He ya kıyamam ya anne.
Oyun derken ne oyunu söylediler? Ben ne yazdım? ETS.
ETS'de Euro Truck Simulator oynuyor bak.
Evet.
Sen niye halk oyunu yazdın, folklor yazdın?
Antep
Haklı, bilgisayar oyunu dese anne haklı burada.
Hamamları.
Vay be. Bizde olsa o çocuk ağlardı biliyor musun kız çocuğu? <laughs> Git! Git yapardı böyle. <laughs> Tahmin ediyorum ya annesi gelirdi. Ne yaptın sen çocuğa?
Güzel. Nice. 3.27 kalktı. Nereye Ananı sikeyim, fark etmişler.
Of o çok.